Merhaba arkadaşlar, yepyeni haberlerle karşınızdayız. Afra Saraçoğlu hayranları bu pozlara bayılacak. Fazilet Hanım ve Kızları dizisiyle kariyerinde sıçrama yaşayan başarılı oyuncu Afra Saraçoğlu, yeni sezonda Star T V'de yayınlanan Yalı Çapkını adlı dizide izleyicileriyle cuma akşamları buluşmaya devam ediyor. Canlandırdığı Seyran karakteriyle büyük beğeni toplayan oyuncu yeni bir dergide birbirinden çarpıcı pozlar verdi. Dergide verdiği pozları Instagram hesabından hayranlarıyla paylaşan güzel oyuncu fotoğraflarına kısa sürede binlerce beğeni ve yorum yağdı. Bazı hayranları oyuncunun tarzını Yalı Çapkını dizisinde başrolünü paylaştığı Mert Ramazan Demir'in canlandırdığı Ferit karakterinin dizideki stiline benzetti.